Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Özgür Karip, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox Goal Kick Simulator'ın ikinci videosuyla karşınızdayım. Şu an 300.000 gold'um var, 10.000 gems yani elmasım var. Size şunları göstereyim. Şöyle bir top çıkardım arkadaşlar. Artı böyle bir tane topum var. Şu iki top zaten muhteşem bir şekilde bana hem gold kastırıyor hem level kastırıyor. 470 level olmuşum. 470 level şu an bizim için gayet güzel. Bakın buradan bir vuruyorum. Şu topu çıkarttıktan sonra bana fazladan gold vermeye başladı. Sizinle beraber ben bu yeni haritaya giriş yapacağım. Şu yeni haritamızı açalım arkadaşlar. 140k parayı verdik. 198k paramız kaldı. Güzel. Şöyle şu sağa tıklıyorum. Bizi direkt buraya atıyor. Şuradan şuna bir tıklayayım. Bunu biraz yükselteyim isabeti. Şurada 210k para istiyor bir top için. Vay vay vay, çok fazla bir. Buradan güzel bir tane farklı. Bu sizin için gelsin. Buradan güzel bir şey çıkarırsa muhteşem olur. Tıkladım kardeşim benim. Ne çıkardım? Aynısından çıkardım. Az önceki topun aynısından çıkardım. Şu ağaç kabuğundan verseydi fena olmazdı. Güzel olurdu bence. Şöyle ileri gidelim. Biz gold kasmaya devam edelim. Gold kastıkça gördüğünüz gibi hem harita açabiliyoruz hem top açılımı yapabiliyoruz. Bunu da buradan bilgisini verip şöyle en yukarı geleceğim. Yukarıdan bir atış gerçekleştirmeye çalışacağım. Bak adamlar nereye gelmiş kardeşim benim. Adamlar çok uzağa gitmiş. Biz daha yolun başındayız demek ki ya. Şöyle bir vurdum, gol mü? Gol. Bak güzel para verdi, gördün mü? Şöyle bana alkış işareti yapıyor. Şunu %100 yapıyorum ve bir gol daha mı geliyor? Bir gol daha geldi bak. Her atışta 10.000 gold alıyorum. Bence muhteşem. Bu şekilde siz de benim gibi gold kasabilirsiniz. 198. Oy, buradan kaç verir ama sanki top gitmeyebilir. Yavaş vurdum biraz. Oy, 198 7 2, yani her atışta 10.000 gold veriyor. Bence çok güzel, muhteşem olmuş. Şuradan bir atış yapayım da şu 210 binlikten bir basacağım abi. O haritayı açmadan önce şuna bir basacağım. Şuradan bir tane çıkarsam bence fazla bir gold kasarım. Hadi bismillah, bu hepiniz için gelsin. Basıyorum kardeşim benim. Bastım. Ne çıktı? En kötüsü çıktı lan. Buradan bir tane verseydin ya, ne olacaktı sanki ya. Vallahi billahi ne olacaktı sanki ya. Neyse bu da iyidir yani, diğerlerine göre kat kat iyidir. 18 levelemde. Şuraya gelelim. Desert'e ışınlanalım. Haritamızın ismi Desert. Şuraya gelelim kardeşim benim, %100 yap bir vur bakın burada kaç bin gold verecek. 3000 gold'umuz var arkadaşlar. Oo, iyi ki basmışım. İyi ki onu basmışım. Bana muhteşem bir gold verdi. 24.000 gold verdi arkadaşlar. Çok iyi bu. Biraz isabeti arttırsak daha da fazla olacak. İsabeti sadece arttırmam gerekiyor. Biraz para kastıktan sonra. Ama diğer türlü süper. Yani bana tam tamına 3000'de vallahi iyi para verdi vallahi. Çok iyi. Şunu bir arttır abi. Şundan sonra şunu da bir arttı, şunu da arttı. Tamam, tüm parayı buraya bastık. Bunları arttırmam lazım. Az önce gördüğünüz gibi atamıyorum. Niye? Çünkü isabet oranım düşük olduğu için. Biz biraz gold kasalım, öyle gelelim kardeşim. Arkadaşlar tam tamına 550.000 gold kastım. Bu muhteşem bir para. Ben bir çılgınlık yapıyorum, burayı açıyorum. Yeni haritamızı açtık, hayırlı uğurlu olsun. 208.000 gold'umuz var. Şuradan bir atış yapalım. Ondan sonra gidelim. Bir tane daha top çıkaralım. Daha fazla gold kasmamız için bize biliyorsunuz top lazım. Şuraya geldim. Ne istiyordun sen? 210k. Acımıyorum. Bunu da sizin için basıyorum. Sizden ricam kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız. Hadi bakalım ne çıkıyor şansımızda. Ulan Allah seni ne yapmasın. Lava ball common pet'ten verdin.
Toptan verdin daha doğrusu, bizi perişan ettin. Paramızı, malımızı, mülkümüz hepsi sana gitti. Keşke başka bir top verseydin, daha kazık kasabilseydik ya. Vallahi billahi ya. Bir City'ye ışınlanalım abi. Şuradan bir atış yapsak gider mi? Gitmez zannediyorum çünkü çok uzak. İsabet oranımız da düşük. O yüzden biraz daha yukarıdan atış yapacağım. Ben biraz daha gold kasımıyla gelim ya. Bu arada 14.000 gemsimiz de oldu. İyi iyi, güzel gidiyoruz şu an. Arkadaşlar ben yine bir çılgınlık yaptım. Geldim buraya. Aslında bunu da çıkarabiliriz ha. 1 milyon istiyor ama biz yine bir açılım daha yapalım. Ondan sonra 1 milyonu kaçarız. Aslında buna basana kadar ona bassaydık daha iyi olurdu. Çünkü 600 bin gold'umuz olurdu ama tamam, bu da onun aynısı ya. Yemin ediyorum aynısı. Bir bakayım buradan, herhalde onun aynısı ya. Vallahi aynısı abi, böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Aynısını verdi ya. Aynı güçte aynı şeyden verdi. 200 bin gold'umuz haram oldu gitti. Ben en iyisi biraz daha basayım. O 1 milyonluklardan açım yapsak daha iyi olur bence. 1 milyon kasarımızı bir şekilde. Buradan bir şut vuralım. Cristiano Ronaldo topun başında vurdu ve gol kardeşim benim. Burada kasalım, ondan sonra 1 milyon yapalım, o petten açalım ya. Arkadaşlar ben yine bir çılgınlık yaptım. Tam 1 milyon 100 bin gold kastık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şuraya gelelim. Bu arada harita açtıkça şu toplardan çıkarabiliyorsunuz. Yani sandıkları bu şekilde açabiliyorsunuz. Şuraya tıklıyorum. 1.1 milyon basıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Gözünü seveyim. O kadar para bastım. Güzel bir şey ver. Lütfen güzel bir şey ver. Güzel. Tamam. Top yerine herhalde sandalye atacağız. Rare'den çıkardık. Güzel güzel. Abi bu iyi. O 84. Bak şimdi gold'a bak. Ne biçim gold verecek bize. Yemin ediyorum efsane bir gold artışı yakalayacağız bu şekilde. Bak şimdi bak %100 yaptım. %97 vurdum. Bak dur, bu ne biçim oğlum, bu top değil lan. Bu bildiğin sandalye. Ben zannettim sandalye şeklinde top olacak. Bu ne biçim bir şeydi. <laughs> Şimdi bunun levelini yükselteceğiz. Oo, buradan atış yapamıyoruz. Bunun levelini de yükseltmemiz lazım. Bu sandalyeden yeni çıkardık ya. Ondan dolayı vermiyor. Ben de dedim niye? Tam buraya gel. Buradan bir vur bakayım. Buradan vurursun bence ya. Şuradan bir gol. Oo bak kaç verdi göremedim. Şu an 59 60 bin diyelim. 60 bin gold'umuz var. Buradan bir atış. 30 30 veriyor abi, çok iyi. Bir de bunun levelini arttırsak daha güzel olacak. Şimdi biz topu kullanıyorduk ya, ondan dolayı bir buraya gelelim. Şunu arttır. Şuna vur, şuna vur. Şuna vur, şuna vur, şuna vur. Tamam güzel. 84 2. Güzel abi. Sanki bu daha mı çok bize veriyor ya. Bir deneyelim abi. Bir ikisini de karşılaştıralım. Şuradan bir atış daha yapalım. Sandalye neydi bize verdi ya? 1 milyonluk atış yaptı. Tam 30 bin gold veriyor. Güzel. Bir daha vur. 70 bin tam. Abi güzel. Biz bununla da kasılır. Sıkıntı yok. Bir de XP'si yükselse daha da çok gold verecek bize. Şu an güzel. Artışı güzel. Gördünüz solda hemen siz de görüyorsunuz artışı. Mükemmel bir artış. Tamam güzel abi. Bu şekilde hızlıca hem levelimizi kasarız hem gold'umuzu kasarız. Yine haritaları da bu şekilde açarız. Arkadaşlar bu Rabbit araya geldim. %50 bunlardan alacağım. 1 milyon gold'umuzu buraya yatırdık. Hayırlı uğurlu olsun. Kendimizi sıfırladık. Tekrardan para kasacağız buradan. Şöyle vuruyorum. Robert yaptığınız zaman sıfırdan kasılıyorsunuz. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Çok kötü yapmışız. <laughs> Keşke Robert'lemeseydik ama %50 artış verecekmiş bize fazladan, yani onu Robert'lediğiniz zaman. Sıfırdan başlıyorsunuz 1 milyon gold'da. Bunu niye ben yaptım? Şu an düşünüyorum da keşke yapmasaydım. Boşu boşuna yaptım mesela.
Gittik Robert'la da kendimizi sıfırdan başladık. Bir tane Robert'la attırdık kendimize. Bir daha gel buradan kasıl şey yap, hele bak vuruyorum gitmiyor ha, gitmiyor ha. Top gitmiyor yani, böyle bir şey yok. Top değil zaten, sandalye almışız. Bilemiyorum artık. <laughs> Arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Umarım bu videoda Roblox Goal Kick Simulator'da hızlı level kasma taktiğini, hızlı gold kasma taktiğini ve gems kasma taktiğini öğrenmişsinizdir. Zaten bu toplardan çıkardığınız zaman hızlıca gems kasabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın, yemin ediyorum birden amatör oldum ha. Sanki şeyim. Birden amatör ligdeyim ha, yemin ediyorum, hele bak ya. Vuramıyorum. Az önce nereden atış yapıyordum, şimdi nereden atıyorum. Tüm parayı harcadık, lanet gelsin, yemin ediyorum zaten bir kuruş da vermiyor. 14-14 verir o %50 artış yapacak, hele bak paraya bak. Çok kötü oldu ya. Siz Robert demeyin, boş verin. <laughs> Bu şekilde şeydir. %50 artış yakalıyorsunuz ileride ama yine uğraşıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Ve video beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selametle.